Köşk bahçe içinde. 400 metrekare. Ama birinci derecede tarihi eser. Çivisine zarar veremeyiz.
Biz de çaktık mı kibriti, işi kökten hallederiz, oldu mu?
Bak bu olur.
Merhaba ağam. Merhaba Raşit Bey.
Oo Halil, nereden çıktın sen be? Yengem eve geldi mi?
Sayende ağam.
Senin için artık geceler gündüz olmaz. Hayrola, Lamia'yı mı buldun?
Yok ağam. Karakoldan çağırmışlar beni.
Ulan gene bir ters oluk mu yaptın?
Yok ağam, vallahi yapmadım.
Bana niye geldin? Polis miyim ben?
Bu karakoldan korkuyor.
Git bir bak ne istiyorlarmış.
Ağam, o Lamia'nın avukatı yüzünden geçenlerde içeri tıktılar beni, zor kurtardım paçayı.
Ulan Halil. Ulan korkak Halil. Senin gibi namuslu bir vatandaştan ne istiyorlarmış öğrenelim bakalım. Hangi karakol merkezi?
Eyüp Emniyet Amirliği.
Kimse var mı orada Raşit?
Komiser muavini Sezai var.
Numarası?
0212 244 26 30.
Çevir şu numarayı. Komiserim, Halil'i ne yapacaksın? İçeri mi atacaksın? <laughs>
Ağam şakayı bırak ya.
Sus lan, sen karışma. Sen gene de bir bak. Neden arıyorlarmış bu hıyarı bir öğreniver. Evet evet. Adı Halil Güneşli. Çekil tepemden. Dinliyorum komiserim. Allah razı olsun. Sağ ol komiserim. Gözümüz aydın.
Hayrola?
Lamia'yı bulmuşlar.
Bulmuşlar mı? Neredeymiş ağam?
Ok Meydanı Özel Hastanesi'ndeyim.
Ben hemen gidiyorum.
Sen de gideceksin Selim bununla.
Olur ağam.
Recep'i de alın. Bu aralarda bir münasebetsizlik yapıp da ortalığı karıştırmasın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam.
Hadi bakalım uçun. Yakalayın şu kızı. Evet. Bu işte tamamdır.
Haydi hayırlısı.
Çok sevindi hocam.
Evet. Sıhhati de düzeldi. Yalnız bundan sonra Lamia'yı burada tutmamız tehlikeli olabilir. Parktan arabamı çağırır mısınız?
Tabii efendim.
Bugün yarın karakoldan Halil'e haber gider. O da babalık haklarını kullanarak Lamia'yı alacaktır. Kızı başka bir yere götürmeliyiz. Tabii bu hukuken yanlış. Benim görüşlerime de çok ters. Ancak başka çaremiz yok. Doktor Zeynep'le konuş. Lamia'yı başka bir hastaneye sevk edelim.
Sonuçta Halil orada da karşımıza çıkacaktır hocam.
Biliyorum ama bize gerekli olan zamanı kazanacağız. Bu arada rahmetli Ekrem Bey'in mezarı açılmış olacak. DNA testi yapıldıktan sonra da gerçek anlaşılacak. Böylece Lamia Halil'den tamamen kurtulacak.
Peki hocam. Söylediklerinizi hemen yapacağım.
Hadi bakalım.
Araba geldi efendim.
Tamam gidelim.
Lamia isimli bir kızımız var. Uzun zamandan beri kayıptı. Hastanenizdeymiş.
Affedersiniz efendim. Lamia'nın nesi oluyorsunuz?
Yarın sabah. Aman Allah'ım. Ne oldu? Halil bu. Lamia'nın üvey babası geldi.
Hangi oda?
202 numaralı odada.
Kaçıncı kat?
İkinci kat, asansörün karşısında.
İkinci kat. Sağ ol.
Evet, ikinci kat.
Hadi.
Hocam, hocam hemen hastaneye dönün. Halil burada.
Ne diyorsun? O herifin kızı almasına engel ol Özlem. Geliyorum hemen. Derhal hastaneye dönelim Vedat, çabuk.
Çabuk Lamia, çabuk gidiyoruz. Çabuk.
Nereye gidiyoruz Özlem abla?
Kalk kalk, sen soru sorma, çabuk. Bir an önce hadi.
Gelmiyor bu.
Gelir.
Gelmez. Biz yürüyerek çıkalım.
Bırak onları Özlem, hadi çabuk. Hadi, hadi gidelim. Çabuk, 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 çabuk. Dur, dur, dur.
Burası mı?
Hayır, bir kat yukarıda.
Tamam, hemen çıkalım öyleyse.
Halil'in sesi bu. Hadi.
Nereye gideceğiz?
Nerede be?
İşte burası.
Kızım. Kızım. Kızım nerede be?
Ya kaçtı mı bu?
Nerede bu kız be?
Kaçtı mı? Çekilin be. Lamia! Lamia!
Ne bağırıyorsunuz beyefendi?
Kızım yok. Kızım nerede? Kızımı istiyorum ben.
Bağırmayın, burada hastalar var.
Kızımı istiyorum ben. Nereye sakladınız?
Ama beyefendi bakar mısınız?
Sus Halil, tamam.
Kızım nerede diyorum? Kızım nerede Lamia nerede?
Ne oluyor burada? Lütfen bağırmayın. Şimdi güvenliği çağıracağım.
Kızımı çaldılar doktor hanım.
Saçmalamayın. Derhal burayı terk edin.
Doktor hanım, biz bu beyin kızını arıyoruz. Adı Lamia.
Lamia'yı az evvel götürdüler beyler, tamam mı? Şimdi hastaları rahatsız etmeyin. Hadi gidin buradan.
Kızımı kim götürdü doktor hanım?
Bir avukat geldi, o götürdü.
Yasaların size teslim ettiği kızı siz nasıl başkasına verirsiniz?
Yüksek sesle konuşmayın beyefendi. Siz de burayı terk edin dedim.
Bir yanlışlık olmalı doktor hanım. Lamia az evvel buradaydı.
Sen karışma. Git güvenliği çağır. Hadi lütfen beyler, terk edin burayı lütfen. Rahatsız etmeyin.
Siz yalan söylüyorsunuz doktor hanım.
Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Buna hakkınız yok.
İşte Lamia.
Hayır.
Özlem.
Avukat hanım, çekirgeyi bilirsin değil mi? Bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde... Beni çok üzdün Lamia. Yürü, gidiyoruz kızım.
Lamia hiçbir yere gitmiyor.
Yok ya. Bize mani mi olacaksın? Hadi yürü. Gidiyoruz. Yürü. Yürü kız.
Beyefendi lütfen, Lamia çok hasta. Doktor olarak gitmesine izin veremem.
Bayanlar, zorluk çıkarmayın. Kızın babası onu alıyor, hepsi bu.
Lütfen, lütfen beyefendi lütfen.
Karışma sen. Ne karışıyorsun? Gel, gel.
Götürdün şu adamı, yalvarırım.
Kaçma kız.
Yapmayın.
Gel buraya. Gel buraya dedim.
Oh.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bırak beni. Lamia.
Gel. Tamam.
Bırak.
Tamam. Tamam eve gidiyoruz.
Hayır.
Tamam. Konuşma, eve gidiyoruz.
Bırak beni. Bırak. Bırak beni.
Konuşma dedim, eve gidiyoruz.